Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında main 7'de biz gittik, ne yaptık aslında? Bir sınıfın içerisinde static keyword ile ya da buradaki kullandığımız aslında constructor'ların türlerine bağlı olarak aslında çeşitli örnekler yapmıştık. Ve bakın burada ne yapabiliyorduk? Bir constructor'ı named constructor olarak sentezleyip, yani burada bir fonksiyon, üye fonksiyonla aslında initialize edebiliyorduk ya da bunu kurabiliyorduk arkadaşlar bakın. Şimdiki derste <clears throat> ben gideceğim, bakın burada friend denen bir kavramı size açıklayacağım arkadaşlar. Bu friend ne aslında? Türkçe arkadaşlık. Ama bu friend'in önemli bir özelliği var. Siz herhangi bir sınıf içindeki fonksiyonun başına friend yazarsanız arkadaşlar, bu yazılan fonksiyon bütün program tarafından paylaşılıyor. <clears throat> Bu ne demek? Bu aslında şu demek. Siz bir tane fonksiyonu friend olarak tanımlarsanız bu friend fonksiyonunu başka bir yerde tanımlayabilirsiniz. Ya da başka bir sınıfın fonksiyonunu gidip kendi sınıfınızda kullanabilirsiniz. Hali hazırda kullanılan bir fonksiyonda. Bu sizin elemanınız olmamasına rağmen arkadaşlar. Şimdi bakın, <clears throat> bu friendlik 3 şekilde yapılıyor. Bir kere birincisi, bir sınıf bir global fonksiyona bunun için izin verebiliyor arkadaşlar. Nasıl yani? Global function can be utilized for friend member function diyelim buraya. Böyle bir şey yazalım. İkincisi arkadaşlar, bir sınıfın başka bir sınıfın üye fonksiyonuna üyelik vermesi ya da arkadaşlık vermesi de söz konusu. Yani atıyorum bizim class A'miz var. Biz bu class A'nin içindeki bir fonksiyonu class B'ye friend olarak tanımlayabiliyoruz. Ama bakın bunların neyini? Function'larını tanımlayabiliyoruz. Yani ben class A'nın içinde bir fonksiyon yazdım. Bunu class B'de aslında implemente edebiliyorum. Ya da burada kullandırabiliyorum arkadaşlar. Üçüncüsü, başka bir sınıfın başka bir sınıfa friendlik vermesi. <clears throat> Yani arkadaşlık vermesi. Yani hepsi birbirinin fonksiyonlarını kullanabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu nasıl gösterebilirim size? Şöyle bir x1 yapayım buraya. Yine geleyim include iostream diyorum bakın burada. Using namespace diyorum.
Int main return 0 diyeyim. Şimdi bakın benim elimde bir class my class olsun. Bu class'ın içerisinde ben gideyim bir private section açayım. Sallıyorum int x olsun. Aynı şekilde bakın bir de public bir section açacağım buraya. Bu public section içerisinde int func'a dönen bir int'i tanımlıyorum. Tabi bu benim için ne? Declaration arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bakın. Ben bu sınıfın normalde bakın fonksiyonunu implemente etmek isteseydim int'e geri dönen bir myClass'ın func'ı diyecektim burada ve integer a gibi bir şey yazacaktım. Ve bunun içerisinde sağlıyorum return a olsun. Ne içine parametre aldıysa aslında ben onu buraya vereceğim arkadaşlar. Ha, şurada şey olacak. Tamam. Bu şekilde aslında bir tanım yapabiliyordum. Ama siz bir fonksiyonu friend olarak tanımlarsanız, bakın ben mesela atıyorum şurada gideyim bir myClass türünden bir değişken yaratayım. MyClass türünden bir m1 olsun mesela burada. Ve bu m1'in func'ını burada çağırayım. Şu şekilde. Sallıyorum bunun içine de 4 yazayım. Ve bunu çalıştırayım. Normalde bakın biz implementasyonu nasıl yapıyorduk? Bu şekilde yapabiliyorduk. Ben bunu cout'la yazdırabilirim. Bunun değerini. Hatta öyle yapmayalım. Direkt şunu void yapayım ben. Şunu da void yapalım. Ve burada return a yerine cout'la a parametresini yazdırayım ben. Şöyle. Şimdi bakın bunu tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın 4 ifadesini ben görüyorum. Şimdi bakın siz bir fonksiyona friendlik verirseniz, yani bunu aslında friend yazarsanız arkadaşlar. Bunu böyle kaldırıyorum. Şunun başına geliyorum ben. Friend yazıyorum. Ben bu friend keyword'ünü koyduğumda arkadaşlar herhangi bir global değişkeni burada çağırabiliyorum. Nasıl? Bakın void func diyorum buraya. Ve bu func'ın içerisine int a yazıyorum. Ve bunu yazdıktan sonra da cout diyorum burada. A eşittir a endl yazıyorum. <clears throat> Bu şekilde aslında bir tanım yapıyorum burada. Ben buna şu anda bunu verebilir miyim? Bunu çalıştırabilir miyim? Kesinlikle çalıştırabilirim arkadaşlar.
Şöyle şimdi bakın. Biz bunu M1'in bir function olarak çalıştırıyoruz burada. Ancak arkadaşlar bakın ben bunu siliyorum. Şu şekilde. Func'ı bakın ben burada tamamen böyle yaptım. My class'ın içerisinde has no member named func yazıyor ya burada. Bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda a eşittir 4 ifadesini ben yine alabiliyorum arkadaşlar. Bu friend içerisinde tanımlamama rağmen. Normalde bakın derleyicinin ne yapması gerekiyordu? Friend void func diyorum ya ben burada. Ben friend void func ifadesini ben burada tanımlamak istediğimde bakın dışarıya aslında bakın burada ben bunun declaration'ını yaptığım için benden implementasyonunu istemesi gerekiyordu. Yani implementation ben burayı yapacağım ki gerçekten burada bir hata vermesin. Çünkü böyle bir değeri var içinde. <clears throat> Ama ben burada bunu deklare etmeme rağmen, yani bildirmeme rağmen friendlik verdiğim için burada herhangi bir problem ve sorun burada yaşamıyor arkadaşlar. Ancak ben bu friend'i sileyim mesela buradan ve çalıştırayım. Şimdi bakın ben burada ne yapayım? Ben aslında burada yine bir problem görmüyorum burada. Bunun içerisinde. O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu friend function'ın içerisinde aslında bazı şeyleri set etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bakın burası aslında bizim bu sınıfımızın arkadaş fonksiyonu ve bu sınıfın içerisindeki her şeye erişebilmesi gerekiyor. Örneğin yani bakın ben buraya void func yazıyorum. Ben buraya friend diyorum. Friend dedikten sonra bakın bu void func'ın içerisinde sallıyorum mesela bakın burada. Bu değişkenin içerisinde. Gideyim. MyClass türünden bir M2 tanımlayayım. Ve M2'nin elemanlarına ulaşmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Az önceki tanımda ben ne dedim? Declaration'da gerçekten hata çıkarması gerekiyor dedim. Aslında çıkarmıyor bakın. Aynı mantıkla bakın. Ben func'ı burada çağırdığımda da bunu yapmıyor. Ancak arkadaşlar dikkat edin bakın. <clears throat> Burada int x private olmasına rağmen func da bu üye fonksiyonun bir fonksiyonu olmamasına rağmen dikkat edin, M2'nin x'ine burada ben direkt olarak erişebiliyorum. 6 diyorum mesela. Ve bunu çalıştırıyorum. Şimdi normalde arkadaşlar bakın biz private bir objeye burada erişebilir miyiz? Kesinlikle erişemeyiz. Çünkü bakın main fonksiyonun içerisinde ben m1.x dediğimde mesela 7 yaptığımda bunu burada bakın bu direkt hata verecek. Neden? Çünkü member x diyor bakın is inaccessible diyor. Ama friend bir fonksiyonun içerisinde biz ne yapabiliyoruz? Bütün aslında değişken değerlerine ulaşabiliyoruz. Yani aslında bu friend fonksiyonu buraya friend olarak tanımladığımızda bu fonksiyonun bir kalıbını, template'ini alıyor, bu sınıfın içine yapıştırıyor arkadaşlar bu. Ve x'e ben burada erişebiliyorum. Çünkü o benim friend fonksiyonum. Ancak bakın arkadaşlar ben bu friend'i silersem burada. Bu şekilde. Bakın. Tekrardan çalıştırayım. Çalışmıyor. Ha, şunu da silelim şurada.
Şimdi bakın, ben bunu çalıştırdığımda bana ne diyor? Int myClass x is private within this context diyor. Yani ben eğer ki bu fonksiyonu friend yapmazsam bunun içerisindeki parametreye, değere ulaşamıyorum arkadaşlar. Yani ben burada şu friend keyword'ünü silersem bu x'e ulaşamam. Ama friend dersem aslında ne yapıyor? Şu fonksiyon içindeki bütün parametrelerin hepsini alıyor, class'ın içerisinde görüyor. Yani ben private, public, protected bütün aslında değişkenlerin hepsine burada ulaşabiliyorum arkadaşlar. Ne yaptığımda? Friendlik verdiğimde arkadaşlar. Şimdi bakın, bu bizim bir örneğimizdi. Şöyle geleyim. Bir yorum satırı atayım buraya. Şöyle yapalım. Hı. Şuraya gelelim. <clears throat> Alayım. X2 diyeceğim bakın şimdi. Şöyle bir ifadenin içerisinde int main yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra return diyorum yine 0. Şimdi bakın, bir tane <clears throat> kutu sınıfı tanımlayacağım arkadaşlar burada. Bu kutu sınıfının içerisine bakın ne olsun? Bir class box'ımız olsun burada. Bu box'ın içerisinde bir private section'ım olsun. Double width diyorum bakın buraya. Bir public section'ım olsun. Bu public'in içerisinde de friend olarak gideyim, bir tane fonksiyon tanımlayayım. Print width diye. Ve bunun içerisinde ne yapayım ben? Box türünden bir box parametresi buraya vereyim. Aynı şekilde void set width diye de bir fonksiyonum olsun burada. Ve buna da ne gireyim? Double parametresiyle width gireyim bakın. Şimdi bunu bir implement edeyim. <clears throat> Bunun içerisinde set width'ı ben implement etmek istediğimde aslında ne yapabilirim? Class'ın içerisinde zaten bir width var. Width'a bunun aldığı parametrenin kendisini koyuyorum arkadaşlar burada. Şimdi bakın. Bunu koydum. Koyduktan sonra public friend width burada vardı. Şimdi dışarı çıkıyorum. Dışarı çıktığımda bakın, bu friend void print width var ya burada. Friend'i almıyorum. Sadece şunu alıyorum. Aldıktan sonra bakın arkadaşlar, bunun implementasyonuna geçeceğim. Dikkat edin bakın. Ben burada gidip cout'la direkt box width'i yazdırmak istediğimde end ile box'ın bakın hem width'ına hem de set width'ına erişebiliyorum. Normalde public olduğu için ben dışarıdan bir fonksiyonla aslında buna erişebilirim. Ancak arkadaşlar buna erişemem. Private'e erişemem. Ama ben bir fonksiyona friendlik veriyorsam, bir declaration'ını burada yaptıysam bu fonksiyonun içerisinde ben class'ın özel erişilemeyen elemanlarının hepsine erişebiliyorum burada.
Şimdi dikkat edin bakın. Şöyle bir box türünden box oluşturayım. Ve aynı şekilde box'ın set width'ına gideyim, 10 nokta ya da 5.0 vereyim. Ve print width fonksiyonunu burada çağırayım. Neyle? Box'la. Bu box'ın içindeki değerleri bana göstersin. Şimdi bakın, bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda ne yaptı? Box width'ı 5 olarak bana döndü. Bakın, bu dışarıda global bir fonksiyon olmasına rağmen bunu yapabiliyor arkadaşlar. Box.width'ı erişebiliyor. Yani friend'in aslında en önemli yanı ne? Sizin class'ınızın içerisinde tanımlanmayan bir fonksiyon olmasına rağmen siz bunun declaration'ını orada verirseniz ve ona friendlik verirseniz o fonksiyona, o fonksiyonun içindeki her bloğun içindeki her değişken değeri aslında class'ın içindeki değişken değerleriyle ulaşılabiliyor. Yani aslında biz ne yapıyoruz? Bir class'ın friend fonksiyonları üzerinden private section'ına da ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, bir sınıfın başka bir sınıfın fonksiyonuna friendlik vermesi için onun daha önceden üstünde, yani aslında türetilmesi gerekiyor. Yani bunu görebilmesi gerekiyor. İkincisi olarak sınıfa friendlik vermesi için friend class sample yazmak, aslında böyle bir tanım yapmamız gerekiyor. Ve burada üstünden geçme zorunluluğu yok aslında arkadaşlar. Ama bunun bildirimini aslında orada sizin detaylı bir şekilde vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bir sonraki derste ne yapacağız aslında? Operatör overloadinglere bir daha bakacağız. Onu biraz daha detaylandıracağız. Evet, daha detaylı aslında bir şekilde ben size bunun tanımını yapıp anlatmaya size çalışacağım arkadaşlar. Ama bu derste öğrendiğimiz en önemli şey ne? Bir fonksiyona biz friendlik verdiğimizde class'ımızın içerisindeki her şeyi aslında ona açıyoruz. Tabi bunun exception'ları da var ama şu anda bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar.